E, Kur'an-ı Kerim'i nasıl tanımlarsınız? Nasıl tarif edersiniz?
Kur'an-ı Kerim önemli bir soru. Zaman zaman özellikle üniversite gençliği bu soruyu çok sorar. Hı hı. Televizyonlarda da kardeşlerimiz soruyorlar. Dinleyen kardeşlerimiz de can kulağıyla dinliyorlar. Vehbi Hoca kardeşinizin kendisine ait bir tabiri var. Ama bugün onun ötesinde bir şey söyleyeceğim. İslam'dan önce yol kesen eşkıyayı, İslam'dan sonra, İslam geldikten sonra yol gösteren, adres gösteren kitabın adına Kur'an denir. Tamam. Bu Vehbi Hoca ama bir şey sorayım. Şimdi hani karşılıklı soruyoruz ya, şimdi ben size sorayım.
Tabii buyurun hocam.
Evimiz, bir ev kuruyoruz. Evimize buzdolabı alıyoruz, çamaşır makinesi alıyoruz gibi. İşte e, televizyon alıyoruz, bilgisayar, bir şey alıyoruz. Lazım olan şeyi alıyoruz.
Doğru. Temel ihtiyaçlarımızla bir yol kuruyoruz.
Temel ihtiyaçları alıyoruz. Her aldığımız teknik alet ve edevatın içerisinde böyle küçücük bir kitapçık çıkıyor mu?
Kullanım kılavuzu. Evet.
Ne diyor üstünde? Kullanma kılavuzu.
Kullanım kılavuzu. Evet.
Kullanma kılavuzu.
Hı hı.
Nerede çıktı? Atıyorum kafadan. Bir televizyon aldık. Televizyonun kullanma kılavuzu.
Hı hı.
Buzdolabı aldık. Buzdolabının kullanma kılavuzu. Çıktı. Onu okumadan da o aleti çalıştırmıyoruz.
Evet. Çalıştırsak da başımıza bin tane şey geliyor açıkçası.
İnsanların yaptığı alet ve edevatın bir kılavuzu olur da, bir kılavuz kitabı olur da, onu okumadan o aleti çalıştırmıyorsan, eğer akıllıysan, eğer aklını kiraya vermedi, insan, insanoğlu için söylüyorum. Hı hı. Ey insanoğlu, akıllıysan, aklını kiraya vermediysen, vicdan taşıyorsan, vicdan satlık bir vicdan haline gelmemişsen, hiç düşünmüyor musun? Tefekkür etmiyor musun? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki seksen küsür yerde ey kullarım düşünün, tefekkür edin. Size akıl denilen bir nimet verdim.
Hı hı.
Hiç akletmiyor musunuz? Şu kainatı direksiz durduran, bu kainatı yıldızlarla donatan, dinlenmeniz için geceyi, çalışıp rızık temin etmek için gündüzü yaratan Allahu Zülcelal yaratmış olduğu kullarının dünyada yaşadığı müddetçe huzur ve saadeti bulmaları için sevgiyi, şefkati, merhameti, eşitliği, adaleti, birlik ve beraberliği, paylaşmayı, vahdeti, uhuvveti yan yana getirmek için Allahu Zülcelal'in kullarına sunmuş olduğu bir insanlık kılavuzu yok mu? İşte bu kılavuzun adına Kur'an denir.
İnsan olma kılavuzunun adına Kur'an denir. Eğer ben insanım diyorsan Kur'an-ı Kerim'e gönül veren insansın. Kur'an ne diyor? Kur'an'ın söylediği bir şey var. Peygamberler yüz yirmi dört bin nebi ve Resul var. yüz yirmi dört binin içerisinde altı tanesine ulul azim peygamber denir. Hazreti Adem Aleyhisselam'a Safiyullah denir. İslam tarihini bilmeden, peygamberler hayatını bilmeden İslam'ı anlatmak çok akıllıca bir şey değil.
Mümkün değil, evet.
Adama bakıyorsun, adama bakıyorsun veya üç beş dakika kulak verip dinliyorsun. Hoşaf kaşığı bulaşığı kadar ilmi var, bal kaşığı bulaşığı kadar konuşmaya çalışıyor. Ya olmaz, tutmaz, olmaz. Kapasiten hoşaf kaşığı bulaşığı kadar. O kaşıkta ne kadar hoşaf kalıyorsa sen o kadar konuşacaksın. İlim adamı başka bir şey. İlim adamı birinden alıp birine yamamak değil. İlim göğüsten çıkarsa, sadirden çıkarsa, buraya sadır derler. Sadırdan çıkarsa ilim adamı olursun. Dolayısıyla Hazreti Adem Aleyhisselam'a Safiyullah derler. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a Nebiyullah derler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Halilullah derler. Hazreti Musa Aleyhisselam'a Kelimullah derler. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ne denir? Habibullah denir. Öyleyse Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın anlattığı, tebliğ, yaşayarak tebliğ ettiği dinin adı sevgidir kardeşim, sevgi. Neden? Çünkü peygamberine Allah Habibullah demiş. Habib sevgili demek.
Hı hı.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a dünyada yaşadığı müddetçe hakaret eden, kötü laf söyleyen ne kadar insan varsa ölürken çok yorgan gevmiştir. İsim isim tespit ettiklerim var.
Hı hı.
Ölürken yüzü, yüzü kömür gibi, katran gibi olup ruhu veremeyen. Neden?
Hı hı.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Allah Habibullah dedi. Senin laf söyleme hakkın var mı ya? Sen kimsin? Sen necisin? Sen ne iş yaparsın? Allah'ın Habibullah dediğini sen insanların kalp ve gönlünden, ruh ve vicdanından sevgisini alabilir misin? Mümkün mü? Vahşi denilen bir adam var. Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi. Sonradan sahabe oldu. Hazreti Vahşi oldu ama önce Vahşi.
Hı hı.
Hazreti Hamza'yı şehitlerin şehidi. Hazreti Hamza'yı şehit ettik. Şehit etmekle kalmadı. Ciğerini çıkardı, ısırdı. Çeşitli eziyetler yaptı. Ölüsüne yahu. Sonra bu adam Mekke'nin fethinde geldi. Peygamber Efendimizin huzurunda dedi ki, hani Mekke'nin fethinde umumi af ilan etti ya Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Süfyan'ın evine giren affedildi. Kabe'ye giren affedildi. Evine giren affedildi. E dışarıda kimse kalmadı ki. Allah Resulü kendisine eziyet eden herkese affetti. Sevgi, bu sevgi değil mi?
Tabii ki.
Bu şefaat değil mi? Vahşi geldi Peygamberimizin önüne. Dedi ki, ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, inanıyor ve iman ediyorum. Hiç kimsenin tesiri altında kalmadan söylüyorum ve ilan ediyorum ki Allah vardır ve birdir. Sen Allah'ın kulu ve Resulüsün. Şimdi dedi benim cezamı verebilirsin. Hazreti Hamza'yı ben şehit ettim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam dedi ki, Vahşi sen misin? Evet benim. Anlat, amcamı nasıl şehit ettin? Vahşi daha henüz Müslüman olmadı.
Hı hı.
Onun için Vahşi diyorum. Peygamber Efendimiz'e öyle soru sorunca, anlat amcamı nasıl şehit ettin diye sorunca Vahşi dedi ki, anlatmaktan utandı. İnsan eğer utanma duygusu yoksa insanda o iş bitmiştir. Hangi insandan bahsediyorsun ya? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, utanmıyor musun? İstediğini yapabilirsin. Utanmıyor musun? İstediğini yapabilirsin. Ya Resulallah, size nasıl anlatılmışsa öyle oldu diyor. Cevap bu. Akıllı insanın cevabı bu. Şöyle oldu, şunu yaptım, mızrağı şöyle attım, ciğerini ve kulağını.
Hı hı.
Yok öyle bir şey. Ya Resulallah, size nasıl anlatılmışsa öyle oldu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir müddet düşünceye dalıyor. Yani yardım istiyor. Kimden? Cenab-ı Hak'tan. Hı hı. Kendi ağzından. Hazreti Peygamber kendi aklından ve fikrinden hiçbir şey söylememiştir. Söylediği şey yanlış ise hemen Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Muhammed sen peygambersin, yanlış söyledin, düzelt bunu dedi. Onun için Hazreti Peygamber'in ağzından çıkan vahiydir. Ancak peygamberin ağzından çıkan vahiyle ibadet yapılmaz. Düzeltmek içindir o. Doğruyu söylemek içindir o.
Vahşi bunu söyleyip Efendimiz tefekküre dalınca Cebrail aleyhisselam üç tane ayet getirdi. Hazreti Vahşi bu üç ayeti gördükten sonra Müslüman oldu. E şimdi bana söyleyin yahu. Ben geçmiş sohbetlerimizde, geçmiş haftaki derslerimizde kardeşlerime söyledim. Hı hı. Dedim ki İslam insan kurtarmak için gelen dinin adıdır. İşte Vahşi kurtuldu.
Evet, evet, defalarca söyledin.
Vahşi, Kur'an budur. Kur'an insan kurtarmak için gelen insanlık kılavuzunun adıdır. Eğer insanlar huzur istiyor, kurtuluş istiyor, saadet istiyorsa Kur'an'a gelsin. Beyaz T V ekranlarından bütün dünyaya sesleniyorum. Eğer insanlık huzur istiyor, insanlık kurtuluş istiyor, insanlık saadet istiyorsa Kur'an'a gelsin. İnsanlık hürriyet arıyor, insanlık özgürlük arıyor, insanlık medeniyet arıyorsa Kur'an'ın içerisine girsin, Kur'an'ı bulsun. Çünkü Kur'ansız bir medeniyet yok. Nerede bulacaksın Kur'ansız medeniyeti? Kur'an diyor ki la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Sure-i Bakara'nın son ayeti, Amener Resulü yatsı namazından sonra okuyor, okuyoruz ya. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha leha ma kesebet ve aleyha. Ya Rabbi, Cenab-ı Hak diyor ki bize, ey kulum, kaldıramayacağın yükü senin üzerine yüklemem. Ya bu milletin, bu cennet vatanın zenginleri değişti ama zenginler çoğaldı ama zekat veren azaldı. Bu nasıl İslam'a gönül vermek? Bu nasıl Müslümanlık?
Nasıl ters değil mi?
Bu nasıl Kur'an'a uyma?
Aç açıkta kimsenin olmaması lazım değil mi düşününce?
Evet. Evet.
Çok doğru.
Kur'an, bir kere daha söylüyorum. Bu dünyada, bu fani alemde yaratılan insanoğlu için değil, hayvan hakkını, o hayvanseverlerin de kulakları çınlasın. Hangi hayvanı seviyorsun ya sen? Gökte uçandan yerde yürüyen karıncaya varıncaya kadar hayvan haklarını dahi insanoğluna emreden kitabın adına Kur'an denir. Hayvan severmiş. Hangi hayvanı seviyorsun onu da bildiğim yok da. Kulakların çınlasın. Kur'an'ı aç da bir bak. Kur'an'ı insanlara tebliğ eden Hazreti Muhammed'in hayvanlara gösterdiği şefkat ve merhameti aç da bir oku. Onu okumadan sen hayvan sever falan olamazsın. Bütün Allah'ın yarattığı bütün canlıların huzur içerisinde yaşaması için gönderdiği kitabın adına, kılavuzun adına Kur'an denir.